Vektör değerli fonksiyonlar üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Vektör değerli fonksiyonlar diyelim. Bu videoda bazı örnekler yapacağız ve bunları yaparken vektör değerli fonksiyonların bazı özelliklerini de incelemiş olacağız. Hemen mesela bir örnek yapalım. Bir tane vektör değerli fonksiyon düşünelim. Mesela L fonksiyonu olsun. Tabii ki vektör değerli ise böyle gösteriyorduk. Ve bu reel sayılardan reel sayılar böyle 2 diye gösterelim. Bu şekilde tanımlı olsun, böyle gösteriyorduk biliyoruz. Ve şöyle bir fonksiyon olsun. Şöyle bir vektör değerli fonksiyon olsun. 5 eksi 2t değil mi? X bileşeni olsun. 1 artı t de y bileşeni olsun. Biliyoruz ki biz burada x bileşeni neye eşittir? Böyle bir vektör değerli fonksiyonda 5 eksi 2t'ye eşittir. Y bileşeni ise 1 artı t'ye eşittir değil mi? Bu vektörün tabii ki bileşenleri bunlar değil mi? Bir vektörün bileşenlerini tanımlıyor artık. Vektör değerli fonksiyon olduğuna göre. Şimdi burada yapacağımız şey, bakın şöyle bir şey olacak. Burada t bildiğimiz gibi vektör değerli fonksiyonlarda t'ye girdi demiştik değil mi? Ama parametrik denklemlerden esinlenerek bu t'yi çıkarmıştık. Yani t'nin ne olduğunu daha doğrusu ifade etmiştik. Ve parametrik denklemlerdeki neye denk düşüyordu bu? Parametreye denk düşüyordu değil mi? Parametre aslında buradaki t. Tabii ki vektör değerli fonksiyon olduğu zaman bunu öyle düşündüğümüz zaman bir girdi olarak düşünüyoruz ve çıktısı da fonksiyonumuzun vektör oluyor. Bunu biliyoruz. Şimdi bu örnekle birlikte göreceğimiz şey parametreyi elemek olacak aslında ya da parametreyi ortadan kaldırmak olacak. Bakın bunu nasıl yapacağız ya da ne demek istiyoruz? Parametreyi ortadan kaldırmak. Eğer ben x'i ve y'yi bir parametreye bağlı olarak bu şekilde t parametresine bağlı ifade edebiliyorsam eğer, her ikisinde de t'yi çektiğinizi düşünün. Bakın x eşittir 5 eksi 2t ise burada t'yi çekersem ne olacaktır? T eşittir 5'i karşıya atın. X eksi 5 bölü eksi 2 olacaktır değil mi? Peki aynı şeyi y'ye eşit olduğu, y'nin eşit olduğu denklemde de yapalım. Ne olacaktır? T eşittir. T eşittir y eksi 1 olacaktır. O halde bu iki denklemi birlikte düşündüğünüz zaman x ile y arasında bir bağlantı görmüş olursunuz değil mi? X eksi 5 bölü 2 de her ikisi de t'ye eşit olduğuna göre y eksi 1'e eşittir. Ve buradan ben şöyle bir denkleme geçebilirim değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparak eksi 2y artı 2 eşittir x eksi 5'tir. Ya da x artı 2y eşittir X artı 2'ye eşittir 7'dir, değil mi? Demek ki bakın x ile y arasında bir bağlantı olarak da bunu yazabiliyorum. Tabii ki bu nedir? Bu iki boyutlu koordinat sisteminde bir doğru denklemidir, değil mi? Yani bildiğiniz eğer ki bunu koordinat düzleminde gösterirsek böyle bir doğru bulacağız, değil mi? Ama şunu unutmuyoruz. En başta söylediğimiz gibi bu bir vektör değerli fonksiyon olduğuna göre ne çizersek çizelim bu doğrunun üzerindeki noktaların her biri neyi ifade edecektir bana? Bir vektörü ifade edecektir, değil mi? İki boyutlu koordinat sisteminde bu noktaları orijine bu şekilde birleştiren, değil mi? Mesela böyleyse eğer bu noktaları orijine birleştiren vektörleri ifade edecektir. Bu doğrunun üzerindeki her nokta bir vektörü ifade ediyor gibi düşünün. Burası da mesela orijinse tabii ki bunu öylesine sadece göstermek için çizdim. Dolayısıyla bu şekilde parametreyi ortadan kaldırıp bu yöntemle buradaki doğru denklemini çizerseniz ve bu doğru denkleminin üstündeki her bir noktanın aslında orijine birleştirildiği zaman bir konum vektörünü, bir vektörü ifade ettiğini unutmazsanız bu şekilde de parametreyi ortadan kaldırarak da vektör değerli fonksiyonları düşünebilirsiniz diyeceğiz. Bir tane daha örnek yapalım. Bu örneğimizde de şunu düşünelim. Şöyle bir parametrik ifadeyi düşünelim. Tabii ki vektör değerli fonksiyon düşünelim ya da x eşittir kosinüs t, y eşittir sinüs t olsun. Ya da öyle bir ne diyelim vektör değerli fonksiyonumuz olsun ki vt eşittir nedir? Kosinüs t ve sinüs t olsun. Bu şekilde gösterilen bir vektör değerli fonksiyonum olsun. Acaba bunu parametreyi ortadan kaldırarak nasıl düşünebilirim? Buradaki t'yi nasıl ortadan kaldırabilirim? X ile y arasındaki bağlantıyı nasıl bulabilirim? Bunu anlamaya çalışalım. Bunu da yapmak aslında çok kolay olacak. Bunu yaparken bir tane üçgen düşüneceğim. Şöyle çizelim, böyle basit bir üçgen hayal edeceksiniz. Tabii ki bir dik üçgen. Ve buradaki açı t değil mi? Zaten parametre burada açıya denk geliyor. Ve neyi biliyoruz biz? Kosinüs t'nin x'e eşit olduğunu biliyoruz. O halde nedir? Arc cos x'te değil mi? Arc cos x t'ye, kosinüs t'nin x'e eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla arc cos x de t'ye eşit olmak zorundadır. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani şu denklemden bunu çıkarabiliriz. Tabii ki bu dik üçgende bu durumda ne olacaktır? Şöyle bir yerleşim olacaktır, değil mi? Burası x ise burası 1 olacaktır. Neden? Kosinüs t o zaman x bölü 1'den x'e eşit olacaktır. Yani buradaki eşitliği üçgen üzerinde böyle gösterebilirim. O halde buradaki şu kalan kenarın ne olduğunu bulmak çok basittir, öyle değil mi? K nedir? Hipotenüs eksi hipotenüsün karesi eksi x'in karesinin köküdür. Yani bu örnek için 1 eksi x karenin kökünden başka bir şey değildir bu kenar. O halde Ben buradan y'yi bulabilir miyim? Y de sinüs t'ye eşitse o halde y'nin neye eşit olduğunu biliyorum. Buradaki sinüs t nedir? Karşı bölü hipotenüs değil mi? Yani 1 eksi x'in karesinin kökünün 1'e bölümü, yani kök içerisinde 1 eksi x karedir. Dolayısıyla y eşittir kök içerisinde 1 eksi x kare ise eğer y ile x arasında bir bağlantı bulmuş oluyorum değil mi? Nedir? Y kare buradan bu denklemden şunu bulabilirsiniz. Y kare artı x kare eşittir 1'dir. Dolayısıyla bu parametrik, bu vektör değerli fonksiyon daha doğrusu şu şekilde bir bağlantıyla ifade edebilir. Bu da nedir zaten? Biliyoruz ki çemberdir. Birim çemberdir hatta. Birim çemberden başka bir şey değildir. Yani eğer ki bunu iki boyutlu koordinat sisteminde çizerseniz eğer, değil mi? Nereye? Buraya çizmeyelim ya da şöyle yapalım. Şöyle bir boşluğa şöyle çizeyim. Böyle bir birim çember çıkacaktır. Ve bu birim çember, tabii ki koordinat düzlemi de çizeyim. Bu birim çemberin üzerindeki her nokta tabii ki vektör değerli vt gibi bir fonksiyondan bahsettiğime göre şöyle yapalım. Buradaki her nokta aslına bakarsanız neyi ifade edecektir? Bir vektörün bitiş noktasını, bir konum vektörünün bitiş noktasını bana gösterecektir aslına bakarsanız. Bunu aklımdan çıkarmamak kaydıyla bu bitiş noktalarını da bir çember olarak gösterebilirim. Bunu bir önceki videoda yaptığımız gibi t'ye değerler vererek de yapabileceğim gibi parametreyi ortadan kaldırıp şu x ile y arasındaki bağlantıyı ortaya çıkararak ve bunun grafiğini çizerek de bu vektörlerin bitiş noktalarını çizebilirim ve vektör değerli fonksiyonumun tabii ki bitiş noktalarının temsil ettiği, vektörlerin bitiş noktalarını temsil ettiği eğrinin ne olduğunu anlayabilirim. Gördüğünüz gibi parametreyi ortadan kaldırmak bu grafikleri, bu vektör değerli fonksiyonların bitiş noktalarının, vektörlerin bitiş noktalarının birleşimi neye benzediğini anlamak için önemli bir yöntem olarak gözüküyor. Bir tane daha örnek yapalım konuyla ilgili olarak. Ne olsun? Mesela diyelim ki x bölü 2'nin karesi artı y bölü 3'ün küp, y bölü 3'ün yine karesi olsun tabii. Karesi eşittir 1. Bu şekildeki bir ne diyelim ifadeyi vektör değerli fonksiyon olarak ifade edin diyelim. Vektör değerli fonksiyon olarak yazın diyelim ya da. Ya da bu ifadenin denk geldiği, eğer ki bu ifade bir vektörlerin bitim noktalarını temsil ediyorsa bunun vektör değerli fonksiyon olarak yazılması nasıl olur diyelim. Vektör değerli fonksiyon olarak yazmak için ne yapmam lazım? Tabii ki Burada iki değişken olduğuna göre bir parametreye bağlayarak, değil mi? Bu parametreyi şöyle yazabiliriz. Böyle f mesela t, t parametresi olarak düşünsem bu parametreyi girdi olarak düşüneceğim. Ve çıktı olarak da ne alacağım? Bir vektör alacağım. Dolayısıyla bir parametre oluşturmam lazım. Burada da tersini yapıyoruz. Bir parametre yok ama bu parametreyi oluşturmaya çalışacağız. Tabii ki bunu oluştururken birazcık düşünmek gerekecek. Ben çünkü neyi biliyorum? Bakın bir önceki örnekte yapmıştık. X eşittir kosinüs t, y eşittir de sinüs t olduğu zaman bu bir birim çemberi ifade ediyordu. Ve de x kare artı y kare, değil mi? Eşittir 1 şeklinde parametreyi ortadan kaldırdığımızda böyle bir ifade ortaya çıkıyordu. Yukarıdaki ifade de aslına bakarsanız neyi gösterecektir bana? Bir elipsi gösterecektir, değil mi? Yani bu şekilde olduğu zaman ben bunun bir elips denklemi olduğunu biliyorum zaten, değil mi? Ve dolayısıyla aslına bakarsanız buradaki vektör değerli fonksiyonu da ifade ederken kosinüsleri ve sinüsleri kullanmam gerektiği açıkça ortada, değil mi? Ve dolayısıyla ben bunu düşünürsem eğer belki de bu vektör değerli fonksiyonu şöyle yazabileceğimi hayal ederim, değil mi? Belki de 2 cos t ve 3 sinüs t olarak yazabilirim, değil mi? Buradaki bölümlerden dolayı buraları 2 ile ve bunu da 3 ile çarptığım zaman belki bu vektör değerli fonksiyon yukarıdaki bağlantıyı ifade ediyordur, değil mi aynı zamanda? Yani sadece düşünüyorum. Yani buna sadece bir şans verip bu düşünceye deneyebilirim belki de. Bir deneyelim bakın ne olacak. Bunu görelim. Tabii ki hani bunu aslına bakarsanız direkt hayal etmesi zor olabilir birçok konuda ama hani burada çok da zor değil. Eğer ki cos t ve sin t şeklinde yazılan bir şey birim çemberi ifade ediyorsa sinüslü kosinüslü bir şey olacağı belli. Şurada da ikiler üçler falan var. Onu da böyle çarpan olarak yazıp bir fikir olarak deneyebilirim. Birkaç denemede doğruyu bulurum eğer ki bu olmayacaksa bile. Ne diyebiliriz mesela burada? X eşittir. Şunu ortadan kaldıralım. X eşittir 2 çarpı kosinüs t ise y eşittir 3 çarpı sinüs t ise, değil mi? Neyi biliyorum ben? Y bölü 3 eşittir sinüs t'dir, değil mi? Y bölü 3 eşittir sinüs t'dir. Ve bir tane ne çizelim? Bir üçgen çizersem yine ve buradaki açıya t dersem biliyorum ki ben mesela arc sin y bölü 3 eşittir t'dir, değil mi? Yani t açısına eşittir. Dolayısıyla sinüsün y bölü 3 olması için nasıl yerleştirmem lazım? Buraya y, buraya da 3 dersem bu açının sinüsü y bölü 3 olur. O halde bu kenar ne olacaktır? Dik üçgenden. 9 eksi y'nin karesinin kökü olacaktır, değil mi? Y'nin karesinin kökü olacaktır. Bu zaten gözüküyor. X de neye eşitmiş? 2 çarpı cos theta, kosinüs t'ye eşitmiş. O halde x eşittir 2 çarpı kosinüs t nedir buradan bakarsak eğer? Y bölü Pardon, 9 eksi y'nin karesi, yani komşu bölü hipotenüs değil mi? Kök içerisinde 9 eksi y'nin karesi bölü 3'e eşittir. Dolayısıyla bakın x ile y arasında bir bağlantı bulmuş oldum. Şimdi bu bağlantıyı biraz açarak yazalım. 3x eşittir 2 çarpı kök içerisinde 9 eksi y'nin karesidir değil mi? Ve buradan ne yapalım? Her iki tarafın karesini alalım. 9x kare eşittir 4 çarpı 9 eksi y'nin karesidir değil mi? Her iki tarafın karesini alırsanız. Ve daha sonra ne yapalım? Her tarafı 4'e bölelim. 9x kare bölü 4 eşittir 9 eksi y'nin karesidir değil mi? Ve dolayısıyla bunu şu şekilde yazabilirim. Ne yapabilirim? 9x'in karesi değil mi? 9x kare bölü 4 artı y kare eşittir 9'dur değil mi? Böyle yazabilirim. Burada ne yapayım? Her tarafı, bu eşitliğin her tarafını 9'a bölerseniz ne çıkacaktır? X kare bölü 4 artı y kare bölü 9 eşittir 1 çıkacaktır. Ve bunu da gördüğünüz gibi x bölü 2'nin karesi artı y bölü 3'ün karesi eşittir 1'dir. Yani yukarıda göstermiş olduğum fonksiyonla aynı şeyi, aynı bağlantıyı bana gösterir. Dolayısıyla bunun doğru bir bakış açısı olduğunu yakalamış oluyorum. Tabii ki dairenin parametrik olarak ifade edilmesinin kosinüs t ve sinüs t olduğunu bildiğim için ondan esinlenerek bir deneme yaptım ve tuttu sadece. Böyle bir durum. Genelde bunları düşünmek dolayısıyla yani parametreyi eklemek bazı durumlarda zor olabilir ancak burada çalıştığını bu bakış açısının görüyoruz burada. Tabii ki mesela burada bir şey daha söyleyelim. Mesela burada şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu şöyle de yazabilirdiniz. Bakın bu da aynı şey olacaktı. 2 sinüs t mesela ve 3 cos t diye de yazabilirdiniz. Bakın burada bir not düşelim. Bu şekilde de ifade etseniz ve deneseniz, yine bu üçgeni çizip deneseniz yine buradaki bağlantıyı alacaktınız. Neden? Ve de başka yolları da vardır aslında. Yani başka şekilde de ifade edebilirsiniz. Çünkü bir eşitlik, biliyorum ki ben parametrik denklemlerde bunu anlatmıştık. Bir eşitlik parametrik olarak birçok şekilde, sonsuz şekilde, farklı şekilde ifade edilebiliyordu değil mi? Dolayısıyla vektör değerli fonksiyonları da aynı parametrik denklemler gibi zaten ondan esinlendiğimiz için sonsuz şekilde ifade edebiliriz. Bu da aynı şekilde bu aşağıdaki sonucu verecektir. Yukarıdaki denklemi elde etmemizi sağlayacaktır. İsterseniz deneyebilirsiniz diyorum.
Bir örnek daha yapalım. <clears throat> Bir örnek daha yaparsak ne diyelim? Mesela yine bir tane vektör değerli fonksiyonumuz olsun. T fonksiyonu olsun şöyle. Nedir? 5 eksi 2t ve bu yaptığımız örnek olsun. Sadece başka bir şey daha söyleyeceğim. 1 artı t. Böyle bir vektör değerli fonksiyonum olsun. Bunu ben biliyorum ki uzun uzun yapmayacağım bunu ama burada parametreyi elediğim zaman y eşittir eksi 1 bölü 2 x artı 7 bölü 2 çıkacaktır. Bu ilk başta yaptığım örnek sadece. Ve burada mesela elinizde sadece bu varsa, mesela sadece bu eşitlik x ile y arasındaki bu bağlantı varsa, parametreyi ortaya çıkarmak, parametreyi işin içine sokmak istiyorsanız x eşittir t deyin mesela. X eşittir t derseniz y eşittir ne olacaktır? Y eşittir eksi 1 bölü 2t artı 7 bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla alın size parametrik olarak yazmış oldunuz değil mi? X eşittir t ise yani buradaki bakın buradaki vektör değerli fonksiyonu şöyle de yazabilirdiniz. T'ye eksi 1 bölü 2t artı 7 bölü 2 olarak da yazabilirdiniz. Bu ikisi aynı vektörleri ifade edecektir. Aynı eğriyi, ya tabii ki bunun bir doğru olduğunu biliyorum. Tabii doğru denklemi olduğunu biliyorum. Ama aynı ifadeyi birebir elde edeceksiniz. Yani bunun ikisine grafiğini çizseniz bir tane doğru bulacaksınız ve de aynı doğru olacak. Şöyle bir doğru işte. Bu da vektör değerli fonksiyonun vektörlerin bitiş noktalarını gösterecektir. Değil mi? Bunları orijine birleştirdiğinizde hangi vektörleri olduğunu bunun rahatlıkla görebiliyorsunuz. Evet, burada bir şey daha görmüş olduk. Parametreyi eleyebildiğimiz gibi, buradan şuraya gelebildiğimiz gibi parametreyi tekrar ortaya da çıkarabiliriz. X'e basitçe t derseniz parametreyi ortaya çıkarmış olursunuz diyeceğiz. Bu da bu şekilde düşünülebilir. Başka ne yapalım? Başka bir de o halde 3 boyutlu düzlemde, yani 3 boyutlu koordinat sisteminde bu işler nasıl gösterilir? Bir de ona bakalım son olarak. Tabii ki aslına bakarsanız 3 boyutlu koordinat sisteminde göreceğiz yani grafikleri nasıl çizildiğini falan ama yine de küçük bir başlangıç olsun diyelim. Mesela ht eşittir diyelim. Yine bir vektör değerli fonksiyon düşünelim. Kosinüs t virgül sinüs t virgül t olarak gösterilebilen bir vektör değerli fonksiyon olsun. Acaba bu vektör değerli fonksiyon hangi vektörleri ifade etmektedir? 3 boyutlu koordinat sisteminde ben bunu nasıl bulabilirim? Nasıl düşünebilirim? Yani böyle bir koordinat sisteminde bunun nasıl bir eğriyi, bu vektörlerin bitiş noktalarını nasıl bir eğriyi temsil ettiğini bulmaya çalışıyorum.
Tabii ki burada t'ye değerler verip, değil mi? Mesela t'ye işte değerler verip noktaları bulup birleştirebilirsiniz. 0 verin, işte pi bölü 4 verin, pi bölü 2 verin filan falan. Böyle buldunuz. Böyle bir şeyler, bir noktalar çıktı. Ama bu kadar 3 boyutlu düzlemde bu noktaları nasıl bir şekil ifade ettiğini hayal etmek neredeyse imkansızdır. Dolayısıyla burada değer vermek bu iş için çalışmayacak olan bir yöntemdir. Bunun için farklı bir şey yapmamız gerekecek. Yani bu olayın nasıl bir şey olduğunu hayal edebilmek için başka türlü düşünmemiz gerekecek. Nasıl düşüneceğiz? Bunu şöyle düşüneceğiz bakın. Bir tane daha koordinat sistemi çizeyim şuraya. Şöyle yapalım. Evet, belki böyle bir koordinat sistemi çizdik. 3 boyutlu tabii ki. Z'si burada, X burada belki. Bu da Y'si. Değil mi? Y'de, Y ekseni de burası olsun. Burada genelde bu tarz eğrilerin nasıl olduğunu bulmak istersek bunların, bu eğrinin XY düzlemindeki, yani şu düzlemdeki acaba iz düşümü nedir? Ya da ZY düzlemindeki iz düşümü nedir? Ve ZX düzlemindeki iz düşümü nedir? Bu iz düşümleri eğer bulabilirsek, düşünebilirsek totalde, yani bu üç boyutlu şeklin ne olduğu hakkında yorum yapabiliriz. Böyle bir metot kullanacağız. Başka bir metot kullanamayız maalesef. Değer vermek işe yaramaz. Tabii ki buradaki sadece bir başlangıç örneği olacak. Bu tarz ifadelerin nasıl grafiğin çizildiğini ileride anlatacağız. Başka bir konuya ait olacak bu. Dolayısıyla burada sadece bir iz düşümden yararlanacağız. X eşittir burada nedir? Kosinüs t'dir aslında, değil mi? Bir parametrik denklem olarak düşünürseniz y eşittir sinüs t'dir ve z eşittir t'dir. Bu parametrik eğriyi şu üç boyutlu sistemde çizmeye çalışalım. Bu parametrik eğrinin XY düzlemindeki iz düşümü ne olacaktır? X eşittir cos t, y eşittir sin t olacaktır, değil mi? X eşittir cos t, y eşittir sin t, XY düzleminde. Peki bu parametrik denklem neyi ifade ediyordu? Ben bunu biliyorum ki bir çemberi ifade ediyordu, değil mi? Bunu bulmuştuk zaten. Dolayısıyla XY düzleminde bu şekil, değil mi? X ve Y düzleminde basit bir çemberdir. Birim çemberden başka bir şeyi ifade etmeyecektir. Şöyle gözükecektir. Şöyle yapalım. XY düzleminden baktığınız zaman, XY düzlemine baktığınız zaman daha doğrusu şu düzlemi düşünün. Yukarıdan baktığınızda bu şekil her neyse, bu eğrinin ifade ettiği şekil her neyse, buna yukarıdan baktığınızda bir daire olarak gözükür. Bunu bir aklımızda tutalım. Peki Acaba x ne diyelim? XZ düzleminde nasıl gözükür? Yine x eşittir cos t ise z de eşittir t ise eğer, değil mi? Z de eşittir t ise bu parametrik denklemi çizdiğiniz zaman bu nedir? Bildiğiniz kosinüs eğrisinden başka bir şey değildir. Yani kosinüs eğrisi derken neyi kastediyorum? Böyle böyle işte bu şekilde artı 1 ile eksi 1 arasında oynayan böyle bir grafikten başka bir şey bulmayacaksınız bu parametrik denklemi çizdiğiniz zaman, değil mi? Zaten x eşittir kosinüs z ile aynı şeydir, değil mi? Bunu biliyoruz zaten. Hani burada t yerine z yazarsanız ikisi arasındaki bağlantı olacaktır. Dolayısıyla x, z bu şekilde çizildiği zaman ne olacaktır? Bunun bir bu şekilde titreşen bir kosinüs eğrisi olduğunu görürsünüz. Yani şunu demek istiyorum. Şuradan bakarsanız eğer bu şekilde bakıp da şu düzlemi, XZ düzlemini görürseniz, sadece bu şekilde bakarsanız böyle titreşen, böyle bu şekilde gidip gelen bir kosinüs eğrisi göreceksiniz bu şekilde. Bu şekil her neyse. Aynı şeye şurada yapayım onu da. YZ düzleminden bakarsanız y eşittir sinüs t'dir, z eşittir t'dir. Aynı şeyin de şuraya böyle küçük yaparsak eğer bunu da böyle yapalım. Bunun da ne olduğunu görürsünüz. Bir sinüs eğrisinden başka bir şey olmadığını görürsünüz. Yani şu şekilde biliyoruz ki sinüs eğrisi de budur, değil mi? İşte neyse biraz kötü çizim ama o zaman da böyle bu şekilde şurayı biraz düzgün yaparsak işte böyle bu şekilde sinüs eğrisinin ne olduğunu biliyoruz artık, değil mi? Bu şekilde titreşen yine bir şekil göreceksiniz. Yani nereye bakarsanız şuradan bakıp bu düzlemi seyrederseniz. O halde burada yapabileceğimiz tek şey nedir? Bu üç bilgiyi birleştirip bu şeklin nasıl bir şey olacağını hayal etmek olacaktır, değil mi? Nasıl yapalım bunu? Bakın. Şu XY düzlemine baktığınızda bu şekil ne oluyor? Bir daire gibi bir şey oluyor, değil mi? Yani şöyle bir daire gözükecek aslında burada, değil mi? Ama bu daire ne olacak? XZ düzlemine bakarsanız XZ düzlemine ne yapacak? Z'si arttıkça x'i artı 1 ile eksi 1 arasında değişecek. Yani aslında bir spiral olacak, değil mi? Böyle döne döne giden bir spiral olması lazım. Başka türlü bu iş olmaz çünkü. Yani bu bilgileri birleştirdiğiniz zaman şöyle bir şey olacağını belki de söyleyebiliriz diyoruz. Şöyle bir şey olacaktır yaklaşık olarak, ne diyelim? Mesela nasıl çizelim? Şunu yeniden çizmeye başlayalım. Evet. Şöyle mesela x'in 1 olduğu mesela yerden başlayacak, değil mi? Şu grafik. Nereye baktığınızı düşünüyorsunuz? Mesela XZ düzlemine bakın. Zaten tepeden baktığınızda bir daire göreceksiniz. Başka bir şey değil. Ama XZ düzleminde baktığınızda x'i artı 1 ile eksi 1 aralığında değişecek ve z'si de büyüdükçe, değil mi? Ya da küçüldükçe fark etmiyor. Z değiştikçe. Yani o halde belki de bir dakika Ne diye? Tamam, böyle çizelim başta. Şöyle çizebiliriz bunu. Böyle. Ondan sonra yine aynı şekilde şöyle yapalım. Nasıl bir, ben de hiç çizemem böyle şeyleri ya. Ama deneyeceğiz artık. Bir dakika. Spiral çizmeye çalışıyorum ama spirali nasıl çizsek? Bunu da şöyle yapalım. Evet, belki böyle işte. Neyse. Yine böyle dönecek ve böyle olacak. Yine böyle dönecek ve böyle olacak. İşte böyle bunun spiral olduğunu düşünün. Tabii ki mesela şurada da şöyle yapalım. İşte tabii ki aşağı doğru da yine aynı şekilde devam eden böyle bir spiral olduğunu düşünebilirsiniz yine. Değil mi? Böyle bir şey işte. Değil mi? Hani böyle bir spiral olacaktır tabii ki. Yukarı doğru artıyor böyle şeyleri. Heh. Ne bileyim, çok kötü oldu değil mi? Ama neyse, anladınız herhalde. Bu böyle bir spiral olacaktır. X, Z düzlemine baktığınızda bu şekilde ne göreceksiniz o zaman? X'i artı ile eksi 1 arasında gidip gelecek. Z'si değiştikçe hem artı yönde hem eksi yönde değiştikçe bakın burada x ne oluyor? Şu aralıkta gidip geliyor. Aynı şekilde Y, Z düzlemine bakın. Yani Y, Z düzlemine bakarken de şuradan bakacaksınız. Y'si ne olacaktır? Yine artı 1 ile eksi 1 aralığında gidip gelecektir. O da şu şekilde, yani şu mesafede böyle artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 gidip gidip gelecektir diyebiliriz. Bu bilgilerin hepsini birleştirdiğimizde bu çıkıyor. Tam tepeden baktığınızda da neyi göreceksiniz? Bildiğiniz şu daireyi göreceksiniz. Çünkü bir spirale, bir yaya tam yukarıdan baktığınızı düşünün. Ancak bir daire görürsünüz değil mi? Dolayısıyla bu bilgileri birleştirdiğiniz zaman uzun lafın kısası böyle bir şekil buluyorsunuz. İşte bu vektör değerli fonksiyonun demek ki ifade ettiği şekli böyle çizebiliriz. Biraz kötü olmakla birlikte. Tabii ki bu şeklin üzerindeki her bir nokta aslında orijine birleşen, değil mi? Bu bitiş noktası, vektörün bir bitiş noktası, bir vektörün bitiş noktasını ifade eder. 3 boyutlu sistemde bunu orijine birleştirdiğiniz zaman o noktanın hangi vektörü ifade etmiş olduğunu yazmış, göstermiş, anlamış olursunuz. Bu vektör değerli fonksiyonun bitiş noktalarını temsil eden şekilde bu şekilde çizilebilir diyeceğiz. Bu video bu kadar olsun. Tabii ki bu 3 boyutlu sistemde nasıl grafik çizilir falan onu ileride anlatacağız. Şu anda çok hayal edemediysek de sıkıntı yapmayalım diyoruz. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda yine vektör değerli fonksiyonları anlatmaya devam edeceğiz ama vektör değerli fonksiyonların kalkülüsü nasıl oluyormuş onu göstereceğiz diyelim. Evet.